Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Sağlık Bakanlığı'nın Hayat Eve Sığar uygulaması ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. E, maske kodu nasıl alınır? E, oturduğunuz yerde risk durumu nedir? Bunlarla ilgili birkaç kısa bilgi vereceğim. Öncelikle nasıl indiriyoruz? Play Store'a giriyoruz. Arama çubuğuna Hayat Eve Sığar yazıyoruz. Şu çıkan uygulama, bu yeşil bir anlamı var. Ee, oradan yükle dediğimizde yükleniyor. Ben yükledim. Şu şekilde açalım. Öncelikle uygulamayı açtığımızda arkadaşlar, şuraya geldiğimizde e, ilk başta bize sağlık durumumuzu soruyor. Şu kısmı görebilmek için sağlık durumunuzu cevaplamanız lazım. İşte çok iyiyim ya da işte bugün halsiz hissediyorum gibi bir şey var. Ben cevapladığım için şu an gözükmüyor. Ee, bir saat sonra bana tekrar soracak. Bu da güncel genel durumu takip için yapılmış bir şey. Bence gayet iyi. Ee, buraya geldiğimizde şu sağlık durumu sekmesine tıkladığımızda sol alttaki e, maske talebi var. Maske talep et diye bir sekme var. Oraya tıklıyoruz. E, şu an size tanımlı bir kod bulunamamaktadır diyor. Burada işte kime göre yapıyorlar onu bilmiyorum ama e, bir kısmına tanımlanıyor, bir kısmı tanımlanmıyor. Şu an bana tanımlanmamış. Siz de bir kontrol edin, kendinize tanımlı bir kod var mı? Eğer tanımlı bir kod varsa buradan kodu al diyorsunuz ve eczaneye gidiyorsunuz. Bu kodla maskenizi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunun haricinde çevrenizdeki e, risk durumunu görebiliyorsunuz. Hemen bakalım. Evet. Şu an mesela benim olduğum bölgedeki vakaları gösteriyor arkadaşlar. Şu maviler e, evde takip edilen hastalar. Kırmızılar hastanede takip edilen hastalar. Bir de şöyle yapalım. Konumuzdan geçici veri alınamıyor diyor ama e, şu kısmı seçtiğimizde bakın. İkinciye tıkladığımda, şuraya bir tıkladığınızda risk, e, çevrenizdeki riskli bölgeleri gösteriyor. Bir kere daha tıkladığınızda sizin risk durumunuzu aslında gösteriyor ama şu anda ne hikmetse hesaplama yapamadı. E, benim bulunduğum bölgeye mesela az riskli diye tabir ediyordu. Siz de buradan risk durumunuzu görebilirsiniz. Ee, onun haricinde işte sağlık durumunuzu dediğim gibi buradan bir saatte bir girebiliyorsunuz. Yine takip ediliyor bu. Ee, yakınlarınızı buradan girebiliyorsunuz. Kişi ekle diyerek.
Ee, bu arada bu e, riskli yerlere geldiğinde size bildirimde de bulunuyor uygulama. İşte riskli yerdesiniz, dikkat edin vesaire gibisinden. Burada belli başlı alanlar var. E-nabız'a giriş yapabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Hem bu arada günlük vaka şeyini de görebiliyorsunuz yukarıdan. Şöyle tıkladığımızda günlük bugün iyileşen sayısı, toplam iyileşen sayısı, bütün hepsini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu şekilde e, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.